Başarıların devamını diliyoruz. Kıskandım. Ben biliyorsunuz arkadaşlar. Ben biliyorsunuz. Ben öyle Twitch'te 10.000 izlenen böyle takipçisi artan birini hemen kıskanırım. Kıskandım. Twitch sözlüğe falan direkt neydi lan, entegre mi giriyorduk, ne giriyorduk amına koyayım. Yazdım direkt. Konuştum, arkasından konuştum. Yaparım. O orospuluk bende var. O geçmiyor, bitmiyor yani o bende. Atarım, arkadan laf atarım. Direkt atarım. Sekmez o bende. Al şöyle de paylaşayım Dayko. Windows'tan kontrol et, sesi sağ alttan. Mert Malı, ben videonun başında zaten onu yaptım. Al. Onu biliyorum zaten. Modern Sinan ikinci ayını kutlamış. Prime Edit. Onu aynen izledik onu. Cry 3'te göndermiş. Abi Fatih'e göt dance der misin please? Dedim. Attığım videoda gözükmüyor bu arada. BBL Burabilir göndermiş. Şey, linkin son şarkı. He. Merve ablamın yeni şarkısıymış. O ne Celal Ceyhun? TikTok mu? Ya gerçekten TikTok izleyecek miyiz arkadaşlar? Bakın bir video daha var şu. Bu Instagram videoları izliyoruz ya. Bir bu var. Ya TikTok'ta mı izleyeceğiz bunun üzerine? Ne oluyor yani? Yine TikTok'a nereden geldik amına koyayım? Ben onu da anlamadım da. TikTok yazdım yanlışlıkla. Aa. Yeni gelmiş ama chat. 5 saat önce gelmiş chat. Ama 5 saat önce gelmiş chat.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. Ohne Schminke in der Fresse bist du mas.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Kalbimi ikiye böldün sen giderken.
Eğer sen beni gerçekten sevseydin hesap sormaktan vazgeçmemi ister miydin?
İyi ki seni gerçekten sevmiyorum.
Fazla. Geriye dönemem, o eski ben artık buradan uzakta.
Ben işte bunları amına koyayım gece aklıma gelip üzülüyorum, sikeceğim ya.
Bilirim yoksa sen mi unuttun ettiğin yeminleri, sattığını falan. Delilik eline tuttuğum an, dün gibi bana gülüp ona gittiğin an. Doğuşum seninle belki ama kıyamet gözümden düştüğün an.
Ya ne oluyor? Vayne Q mu atıyor sürekli amına koyayım? Bir dodge diyor filan. Ne oluyor bu TikTok'ta ya?
Yerine koyarmışım ben kal.
Ulti açaydın kaybolaydın amına koyayım. Bu nasıl bir şey ya?
Dedikçe.
Zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Mask up.
Çünkü ben birini Bir kere olur.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım.
Bak ama taraf olma, boş yere harap olma.
E Yaren hiç söylemiyor kız TikTok çektiğini.
Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda.
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafa.
Kime sorsam bizi tanıyordur. Bize sorsak iki yabancıyız. Dile gelmez kalpte olanlar. Ama dönecek yine gönlü olan yar. Yar beni silmiş kalbinden.
Hem ellerim bağlı hem kolum. Ne tadım kaldı ne tuzum. Kırık bir cam gibi tuz buzuma. Senin yüzünden.
Bu uzun makarna ya, yemin ederim yine karıştırıyorum. Vallahi billahi diyorum ya. Uzun makarna değil mi bu? Evet tamam. Ne oldu lan? Ne oldu amına koyayım?
Ne yapıyorsun güzellik, görüşemedik.
But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud, oh wow, I'm here right
Kanka ya, Instagram'dan bir çocukla tanıştım. Çok tatlı değil mi?
Evet. Aa, o içen çocuk değil mi?
Ay evet. Kanka beni görmesin.
Aa Şeyma o çocuk mu?
Kanka ya.
Lan ya. Amına koyayım ya. Hiç beklemiyordum.
Yavrum şimdi karakola gidiyorum. Benden bir şey çalmışsın.
Tamam getireceğim cüzdanını, lütfen kimseye arama.
Kalp. Tukan polisi ara. Abi.
Ben istesem dünyayı karşına alır mısın dedi. Çektim sandalyeyi, oturdum karşısına.
Dünyada 3 milyar 793 bin kadın varken ben aralarından seni seçtim.
Aferin Oğuz, oturup saydım bir de yani hepsini tek tek.
O ne demek lan? Avli gençler kavgaya gidiyor.
Oo, telefondan olduk. Daha iyi patladı video.
Bile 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 kaşına gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim. Bakma bana öyle, içim gidiyor.
TikTok.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama
Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Jirox gökten verdi verdi. Verdi verdi verdi.
Everybody shut up! I'm in my feels.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz.
Ne yapıyorsun
Bu dans ne baba? Bu dans tutuyor mu şu dans TikTok'ta? Ben de yapacağım ona göre. Bir TikTok albümü yapmayı düşünüyorum. Hani ne çekeceğimi bileyim en azından.
Güzellik görüşemedik.
But I'm here right now, right now. Just sitting in a cloud, oh wow, I'm here.
Get fresh off the grill, get fresh off the grill. Got 'em bouncing the pop a nigga, you can't stop me.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Oy. Lan. Kızı gördün mü? Teleport attı bak.
Oğlum yağmur
<laughs>
geliyor lan.
Kız mı? Ha nerede?
Lan sus sus.
Omun hoş geldin.
O da kız, o da olur.
Lan yağmur yağıyor. Gerizekalı.
İçim gidiyor. Bir gülüşünle güller aç.
Aleykümselam baba.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada asrın metan gazı.
Korktum amına koyayım.
Koca otobüsünün arkası. Kimin yarası? Sen benim. Bakma bana öyle. İçim gidiyor. Bir
Yarı.
А нам было интересно. Сердце больше нету.
When the sunshine will shine together, told you I'll be here forever.
Kim lan bunların beyni?
Beyinleri savaş ama en kıyıcıları Cihan.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Havada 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 havada
Kızım illegalim diyorum ya. Şunu Jirox'a çekmemiz yok mu peki chat?
Gülümse çekiyorum.
Oo, avlı boylar.
Adını yazmışım, daha da yazabilirim, doldurabilirim yaprak ya. Benim. Nazını çeke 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 çeke. Bile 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 bile. Kaşına gözüne kurban olurum senin. Her şeyimsin sen benim. Bakma bana öyle. İçim gidiyor.
Havada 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 dans ettim, elemanım narsistim, deli gibi narsistim, havalıyım.
Şarkıya ne yapmışlar amına koyayım?
Ben şimdi sizi bu memlekette gezdiririm ama siz karı koca olacaksınız.
Yok abi öyle şey mi olur ya? Benim bir namım var. Kabul etmiyorum. Kusura bak. Abi kimin karısıyım?
Bu neydi ya? Asiktir. <laughs> Lan. Ne yapıyor orada amına koyayım? Nasıl çıkmış lan oraya? Attı mı kendini acaba?
Sit down in your things skull. When my thugs them come for. Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
Ananı sikeyim. Ne oluyor amına koyayım ya?
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
İzledik onu, izledik Kürşat şu anı.
İçim gidiyor sana, üstüne titriyorum.
Aşkın ateşten gömleği.
Demek ki şu aralar bu popüler. Ben bunu Jurox'ta yapacağım baba. Vallahi billahi.
E bitti. Al işte ya. Yiğit bile önemli Şeray kanka çok mu beraber TikTok'umuz? Sen popüler misin TikTok'ta? Ona göre çekerim ben. Çünkü ben bayağı popülerim şu aralar TikTok'ta. Vallahi diyorum. Lan neyi son chat, neyi son, ne izlerim, ne var amına koyayım ya? Ne hangi video var son ya? Cemre ve Cellat sevgili olduklarını mı açıkladı? O nereden çıktı ya? Baba yok ya. Gel şu bir serim bu. Biz 57 izlemedik mi lan? Amına koyayım şuradan yazıyormuş zaten. Ta nereye girdim ya? En son bunu izlemiştik doğru. Hadi bakalım.
Gülüyor insanlar.
Yiğit 1 lira daha göndermiş. Kanka işte senin sayende yükseleceğim. Götten tayfa özel. Yok oğlum öyle yok. Ben prim yapacağım insanlarla TikTok çekerim.
Gülüyor musun? Neden? 31 aşkı varmış adamın.
O bazısı 32'yi sever, 37'yi sever.
Sen kaç seversin?
Uğurlu rakamı. Çok Sütlüce'de var.
Arkadaşlar altyazı kaldı. Altyazıyı değiştirelim. 31'i kaldırın.
Ya.
Tövbe tövbe ya.
Sıcı.
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?